Tavşan pisliği de yok hiç ya. Ulan kalkma işte. Şey kalk işte.
Emniyeti açmadan nişan aldık. Hayvanı vurmakta geciktik. Açıp giderken attım, yaralandı ama yine de koydu gitti. Ulan neredeyse kalp krizi geçireceğiz ya. Hayvan yaralı gitmesin. Arkadan uzak muzak salladı ama gene de yakaladık Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Yararım geldi buraya o.
Yaralı geldi ya. Of.
Gidememiş zaten, koşup koşup yetiştirmiyor.
Ya şöyle yirmi metre uzağından kalktı. Tam nişan aldım. Bastım, emniyet kapalı. Tam böyle aşıp gidiyorken salladım, yaralandı. Koştur koştur uzak muzak şurada da attım iki tane. Aldı da gene de uzak olunca yıkmadı he.
Yıkılma.
Koştur koştur. Of.
Tavşan ha, değil mi?
Ulan şurada arkasından koşturacağım diye bayılacaktım az daha ya. Of. Of.
Erkek mi?
Vallahi
Erkek mi?
bilmiyorum bizim oran da. Yok ya, dişi herhalde ya.
Koyandan mı yatırır?
Koyan şey neymiş ya?
Uzun da mı?
Bu taraf günüsünde. Tam bucakta kuytuladığı yerde.
Ha, kuytuladığı yerde.
He. Uf. Anne.